Yanaklarını şişirmiş kurbağa, bırak demiş bilgece. Bu senin yolun, senin hayatın. Kimse seni istediklerinden alıkoyamaz. Önce sen verirsin kararlarını. Ardından zıp diye suya atlamış ve gözden kaybolmuş. Kurbağanın sözleri minik timsahın yüreğine işlemiş. Ve o günden sonra ne istiyorsa onu seçmesi gerektiğini iyice anlamış.
Alo.
Alo. Doktor hanım.
Buyurun benim. Nasılsın?
İyiyim. İşte Mila'yı uyuttum.
Ha ne güzel. Allah rahatlık versin.
Sağ ol. Biliyorsun ben bu konuda çok iyiyim.
Öyle mi? Ben de bazen işim çok yoğun olduğu günlerde uyumakta zorluk çekiyorum.
Ha, hiç endişelenme, ben seni uyuturum. Da biz zaten böyle kolay kolay bir araya gelemiyoruz. Daha sana şu spesiyeli bile tattırmadım, yemek pişiremedim.
Neyse canım. Yaparız elbet. Günler torbaya mı girdi?
Ne istiyorum biliyor musun? Şöyle bir tuş olsa. Ona böyle basacaksın, 3 ay ileri atacak. Bütün şu yaşadıklarımızı atlattıktan sonra böyle huzura ereceğiz.
Ben de bunu çok istiyorum. Gerçekten.
Bir şey söyleyeceğim. Merve daha iyi biliyor musun? Yani sanki böyle bir kafası yavaş yavaş yerine gelmeye başladı. Şimdi tatile çıktı. Böyle yaptıklarından pişman gibiydi. Ne bileyim ya da ben öyle hissettim. Yani sanki o da sıkıldı bu sonuçsuz mücadeleden.
Umarım öyle olur. Çünkü bu zehirli yerde yaşamaya çalışmak gerçekten çok zor olmaya başladı artık. Oksijen iyice böyle azaldı.
You know nothing. Oya Toksöz.
Beni arıyorlar da bir açmam lazım. Sana bir dakika içinde döneceğim, tamam mı?
Tamam tamam buradayım. Bekleyelim bakalım.
Efendim Merve.
Ah Serhancığım ya tamamen aklımdan çıkmış. Ben sana bunu söylemeyi nasıl unuttum?
Ne oldu? Önemli bir şey mi var?
Ay çok önemli bir şey var tabii ki.
Tam ne peki?
Şimdi benim lalelerim açmıştı. Bugün 20. günü. Hemen gübre şerbeti vermemiz gerekiyor.
Ne, lale mi?
Evet, laleler. Lalelerin açtığı andan itibaren 20 gün geçtiği için muhakkak şerbetten vermemiz lazım. Yoksa solarlar. Yazık günah değil mi? Onlar da can sonuçta.
Ah, tamam ben yarın veririm.
Ay Serhancığım bu akşam vermen gerekiyor diyorum sana. Ne yarın sabah? Yoksa niye arayayım seni gece gece?
Tamam nerede peki bu? Ne dedim, bir şey dedin. Gübre mi şerbet mi bir şey? Nerede bu yani?
Gübre şerbeti.
Tamam nerede işte hemen ben alayım vereyim söyle.
Mutfak tezgahının altındaki dolapta.
Tamam. İyi hadi tamam konuşuruz.
Ay yok sen şimdi ayarlayamazsın ya fazla verirsin ya eksik verirsin bir şey olur. Sen telefonda kal ben sana tarif edeceğim.
İyi hadi söyle tamam.
Ne oldu acaba? Niye aramadı? Ben arayayım.
Korkunun iplik Kalpte dikiş tutar mı? Küçücük yalanlar dev aşkları yutar mı? Şu tarihi her zaman mı kötüler yazarlar? Bak kahramanlarla dolu atsız mezarlar. Gerçek gülüşler tek taşa satılır mı? Zümrüt dolu taçlar şefkatle sarılır mı? Zalimler tahtlarından tek bir sözle düşerler. En sinsi silahlar mutfakta pişerler. Bir kuş yuvasında ya da bir masumun ah sesinde saklanır en günahkar, en utanmaz ihanetler. Her yaralı ruhun metruk arka bahçesinde işlenir her gün böyle ufak tefek cinayetler. Korkunun ipliği kalpte dikiş tutar mı? Küçücük yalanlar dev aşkları yutar mı? Şu tarihi her zaman mı kötüler yazarlar? Bak kahramanlarla dolu atsız mezarlar. Gerçek gülüşler tek taşa satılır mı? Zümrüt dolu taçlar şefkatle sarılır mı? Zalimler.
Tamam, hallettim ben bunu.
Teşekkür ederim.
Başka bir şey yoksa kapatıyorum.
Ha Serhan. Ben yarın geliyorum.
Tamam. Görüşürüz.
Buldu yani. Kurdu planını.
Evet. Ve geliyordu.